Merhaba arkadaşlar. Atık değerlendirme projeleri kapsamında bugün size bir duvar süsüyle karşınıza geldim. Böyle bir duvar süsü yaptım. Bu bitmiş hali. Önce bir zeytin dalı buldum. Kırılmış bir zeytin dalı. Bu dalı kullanırım diye aldım. Daha sonra İzmir Nazarköy'den aldığım cam boncukları değerlendirmek için onları da topladım. Renklerini ayırdım. Ve kozalaklarımı da hemen bitişiğimizde çam fıstık çamları var. Fıstık çamlarından yaptım. İçlerinde daha fıstıkları gözüküyor. Fıstık çamlarının içinde fıstıkları gözüküyor. Zamanla güneşte kavrulup bu ipleri kopuyor diye parakort ipten yaptım. Parakort ip biliyorsunuz içinde naylon ipler barındırıyor. Onlarla güzel bir süs yaptım. Şu ortada gördüğünüz kahverengiler işte bir meyve ağacının meyvenin çekirdeklerinden yapılmış. Yine Nazarköy'den aldıydım. Tesbih olarak almıştım. Ben bunları parçaladım. Böyle süs yaptım. Bunu isterseniz böyle ortadan asabilirsiniz. İsterseniz şöyle çiviye velev asabilirsiniz. Güzel bir duvar süsü olduğunu düşünüyorum. Kozalaklarımı da renk renk boyadım. Böyle. Ve bitirdim. Bu vaziyette oldu. Tekrar görüşmek üzere başka bir projede. Hoşça kalın.